Herkese merhabalar. Ders Çalışma Kampüsü'ne hoş geldiniz. Hep yeni bir günle beraberiz. Az önce matematik canlı yayını vardı. Şimdi bunu uzun sürdü birazcık. Bunun kısaca özetini anlatacağım size. Hadi Allah'ın izniyle başlayalım. Din kültürü gibi başladık. Matematik dersi sınav çalışması. 1. 10 artı 5 artı 9 kaç eder? 24 eder. Yüzde, kesir ve ondalık olarak göster dedik. Sonra arkadaşlar %24. İşte sonra %24, 24 bölü 100 ve gene %24 olarak yazdık. İkinci soru. Bir sütun grafiği çizin ve bunu yorumlayın dedik. Sonra hype ile yorumunkini çizdik. <laughs> Hype'inki 5'ti, yorumunki ise 15. Birazcık karışık olmuş. Sonra nasıl yorumladık? Hype bence daha çok olabilirdi. Ama bu sütun grafiğinde yorum 15 olarak hype'dan 10, 10, 10, 10 daha fazladır dedik. 10 sayısı daha fazladır. Üçüncü soru. 3 çarpı 3 kaç eder? 9 eder. Üslü olarak göster dedik. 3'ün sağ üstüne 2'yi koyduk. Ne dedik? 3'ün karesi dedik. Sonra kaldırdık kağıdımızı. Dördüncü soru ile tam gaz devam ettik. 4 çarpı 4 eşit kaçtır dedik. 64 dedik. Üslü olarak göster dedik. Sonra 4'ün sağ üstüne 3'ü koyduk ve 4'ün küpü dedik. Üslüsü 3 olanlara küpü. Sonra üslüsü sonra 2 olanlara da karesi denir dedik. Ardından aşağıdaki sütun grafiğini sıklık olarak çizin. Sonra like, abone <laughs> YouTube üzerinden de var. Sonra like 5'ti, abone 15'ti. Sonra sıklık tablosunda da aynısı. İşte eksenleri de sayı şey yaptık, yazdık. Bunlara eksen demek çiziler, sayılar, abone, işte atılanlar. Sonra buraya atılanlar, buraya sayılar yazdık. Like, abone. 5 tane like atılmış. 15 tane de abone olunmuş. Bu kanala da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. <laughs> Aşağıdaki sorulara yukarıdaki şekle göre cevaplayın dedik. Şekil dağıtma olarak çöz dedik. 10 çarpı 2 artı 6 çarpı 10 eşittir çarpı 10 parantez içinde 2 çarpı 6 diye cevapladık. Yani dağılma işlemi yaparak. Sonra 8. soru. Şekli ondalık, kesir ve yüzde olarak yaz dedik. Sonra ilk önce 20'de 6 diye yazdık. Fakat ondalık için yazamadığımız için bunu genişlettik ve ne yaptık? 100, 30 bölü 100 yaptık. Sonra %30 diye yazdık. Ve ondalık olarak da %30 diye yazdık. Gene böyle okunuyor. <laughs> 0,30 diye ya da. Sonra son 9. sorumuzda ise kanala abone ol dedik. Ve videoyu burada bitirdik. Hadi görüşürüz.